İlginç bilgilerin bazılarını sizler için bir araya getirdik. Güneşin görünen çapı. Güneş, gökyüzünde görünen çapıyla ilginç bir fenomen sunar. Dünyadan bakıldığında güneşin çapı gökyüzünde değişir ve bu duruma görünen çap değişimi denir. Ejderha ağacı. Dracaena cinnabari, soğuk ateş dağlarında yetişen bir ağaç türüdür ve popüler olarak ejderha ağacı olarak bilinir. Ağacın yoğun dal yapısı ve benzersiz görüntüsü nedeniyle bu adı almıştır. Dünyanın çekirdeğindeki demir. Dünyanın çekirdeğinin büyük bir kısmı demirden oluşur. Bu demir, dünyanın manyetik alanını oluşturan bir bileşen olarak rol oynar. Yangın söndürme uçakları ve daldırma kapasitesi. Yangın söndürme uçakları özel olarak tasarlanmış daldırma kapasiteleri sayesinde su, köpük veya kimyasal maddeleri yangın bölgelerine bırakabilir. Bu uçaklar büyük yangınları kontrol altına almak için kullanılır. Kağıt kesme sanatı kirigami. Origaminin bir türü olan kirigami, kağıdın kesilmesi ve katlanması yoluyla sanat eserleri oluşturan bir Japon sanatıdır. Bu sanat formu, kağıdın geometrik desenlerle nasıl dönüştürülebileceğini gösterir. Artemis Tapınağı ve İyon Düzeni. Antik Yunan'da Artemis Tapınağı'nda kullanılan mimari tarz İyon düzenidir. İyon düzeni sütun başlıklarındaki spiral volütlerle tanınır. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.